Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün sizlerle gebelikte ve emzirme döneminde kafein tüketiminden bahsedeceğiz. E, kafeinin normalde e, vücudumuza herhangi bir faydalı etkisi yoktur. Hatta aksine e, bağımlılık yapıcı ve beyni uyarıcı etkisi vardır. E, fazla tüketimi e, gebeliklerde ani bebek ölümlerine, erken doğumlara ya da düşük doğum ağırlıklı bebeklere sebep olabilir. Veya normalde zaten gebelikte artan uykusuzluk problemleri, baş ağrısı, sık idrara çıkma e, ya da susuz kalma şikayetlerinde artışa sebep olur. E, bilimsel veriler normal aralıkta tüketilmesinin bir zararı olmadığını söylüyorlar. E, normal değer de günlük en fazla iki yüz miligram. Yani bu da iki fincan Türk kahvesi ya da küçük bir parça çikolata e, miktarı kadar. E, kafein e, sadece çayda e, ve kahvede değil, e, dediğimiz gibi çikolatada, meyveli sodalarda, asitli içeceklerde, enerji içeceklerinde, e, yapay tatlandırıcı içeren gıdalarda da bulunmaktadır. E, bu yüzden bunların tüketimine dikkat etmemiz lazım. E, anneler e, tüketirken herhangi bir şikayetleri olmadığını belirtseler bile e, emzirmeyle özellikle doğumdan sonra bebeğe geçtiğinde bebekte e, taşikardi dediğimiz e, halk arasında çarpıntı olarak söylediğimiz kalp hızında artışa veya e, başka birçok probleme sebep olabilir. E, anlatacaklarım bu kadar. E, aklınıza takılan sorular olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Mutlu günler.